Bir narsist nasıl konuşur? İşte seni manipüle ettiğini gösteren 3 net işaret. 1. Her şey onun etrafında döner. Sohbetin konusu ne olursa olsun lafı mutlaka kendine çeker. Sen bir şey anlatırsın, ben de diye girer, konuyu sahiplenir. Senin yaşadıklarını küçümser. Çünkü onun hayatı her zaman daha büyüktür. 2. Sorumluluk almaz, suç atar. Bir problem mi oldu? Asla benim hatam demez. Suçlu ya sensindir ya da kader. O hep haklıdır, hep mağdur, hep mükemmel. Bir özür bile bekleme ondan. Çünkü o asla hata yapmaz. 3. Seni över gibi yapar ama aslında ezer. Sen aslında zekisin ama tembelsin. Fena değilsin ama benden sonra toparladın. Cümlelerinin içinde zehir saklıdır. Seni yükseltirken bile alttan alttan bastırır. Çünkü senin parlaman onun gölgede kalması demektir. Bir narsisti anlamak istiyorsan söylediklerine değil, seni nasıl hissettirdiğine bak. Yorumlarda tartışalım.